Bu akşam Cahit Bey'in günü. Bakalım alışverişi nasıl yapacak? Neler alacaksınız Cahit Bey? E, önce markete gideceğim. Ondan sonra alışverişimi orada yapacağım. Sonra da katap ve manav var sırada. Cahit Bey ilk olarak markete giriyor. E, makarna almam lazım. Spagetti düşünüyorum. Üstüne bir de e, kaşar rendeletirsem konuklarım buna bayılırlar. Oo, Cahit Efendi hoş geldin. Hangi rüzgar attı seni buraya böyle? Ha? Yoksa bana bir sürpriz yapıp da ...veresiye defterindeki hesabını temizlemeye mi geldin? Cık, yarışmadayım. Bu akşam yemek yapacağım. Konuklarım gelecek, malzeme almaya geldim. Ben de bunu yedim. Yemekteyiz programına katıldın öyle mi? Mahallede katılmayan bir sen kalmıştın. Sen de katıldın tamam oldu. Nasıl ya? Hadi Cahit Efendi hadi. Bak vallahi veresiye defterindeki hesabı temizlemeden sana zırlık vermem. Herkes yok şuna katıldım. Yok buna katıldım. Bit bit bin bir türlü numara çekiyor. Sen bana bak yeni numara icat edeceğine önce şu veresi defterindeki <laughs> hesabını öde. <laughs> Çok ciddiyim. Yarışmaya katılıyorum. İnşallah kazanıyorum. Hatta oradan bana para verdiler. Bakanların parasını ödeyeceğim. <gülüyor> tamam, <gülüyor> ben bunların hesabından düşerim. Gerçi yetmez ama. Hay Allah, Cahit Bey'in alışverişi biraz sorunlu geçecek galiba. Market sahibi biraz sinirli. De işte, iyi saç. Aman, ben de mecbur değilim makarna yapmaya. Şimdi kasaptan azıcık kıyma alabilirsem... ...güzel bir köfte yoğururum. Konuklarım da bayılırlar. Haydi kasaba. programındayız. Bu akşam yemek yapma sırası bende. ben de köfte yapmak istiyorum. Biraz kıyma rica edeceğim. Bana bak Cahit Efendi. Senden önce 50 kişi bu aynı numarayı yaptı. Borcunu ödemezsen gerçekten bir programa katılacaksın ama bu bir cinayet programı olacak. Sen de ceset olacaksın. Ceset. Osman Efendi gerçekten programdayım. Büyük para kazanacağım. Vallahi de billahi de ödeyeceğim paramla. Yani bu akşam şu köfteyi yapayım. Vallahi bütün paralar gelecek. Çift kıymayı alayım ne olur. Bana bak borcunu kapatmadan zırnlık vermem. O kadar. Cahit Bey'in işi oldukça zor görünüyor. Bu gidişle hiçbir şey alamayacaksınız Cahit Bey. Evde olanlarla bir şeyler yapacağım. <laughs> Musluklarınızdan su akmıyor mu Cahit Bey? <laughs> evet faturayı yatırmayı unutmuşuz. Aşağıdaki caminin çeşmesinden alıyorum suyu. <laughs> ne yapalım idare edeceğiz başka çare yok. Neler hazırlıyorsunuz konuklarınızca Cahit Bey? Evet biraz un vardı ee, un çorbası bari dedim yapayım ee, ama beni meşgul etmeseniz çok memnun olacağım çünkü tüp bitmek üzere biterse mahvolur. Dur bakayım. Aa! Belki çorbanız pişmiştir Cahit Bey. Ha, e, belki pişmiştir bir bakayım. Eğer pişmemişse komşuya gidelim. Onların hala tüpü bitmemiş olabilir. <laughs> <laughs> Ay vallahi ben çok iyiyim. Emekli maaşlarınız yapılacak diye duydum. Yok anam yanlış duymuşsun sen. Doğalgazları indiriyorlarmış. Ya tam yemeği pişiriyordum. Tüp bitti. Aman olsun canım. Ben onu çiğ çiğ yerim. Ee, Aman e. mühim olan ekmek. Ekmeğin var mı senin? Yok. <laughs> Yemeğin tuzlarcık az olmuş Cahit abi ne diyorsun? Bizde tuz kalmamış da. Komşular alacaktım onlar da evde yoktu. Cahit Bey eğer başka bir şey yoksa bundan birazcık daha alacağım. Oh. Oh. Ay, kusura bakmayın biraz fazla oldu ama. Ay, ay hakikaten tuzsuz bu. Ay Cahit Beyciğim benimkin ekmeğin arasına koyun başka bir şey yoksa. Vallahi makarna yapacaktım ama market vermedi. Ay valla Cahit Bey birinci falan olamaz. Yaptığı yemek hem tuzsuzdu hem de pişmemişti. Zaten hiç tipim değil. Ay bir veriyorum. Ay sıfır mı versen? Ay tamam üstüme gelmeyin biri bu çok. Benim günümde ben pazara gideceğim akşama doğru. Sen gördüm bayağı domates artmış. Geç çürük taraflara kalıyor domatesin ama pazarda olsun önemli değil. Artık kalan taraflarıyla da idare ederiz. Çorbanın adı un çorbası ama içinde un yoktu. Ben sofrasını da hiç beğenmedim zaten ne bileyim insan bir pazara gidip bir çel çöp karıştırıp pazarın çöpünden bir iki yeşillik bir şey bulup koyar sofraya. Ben hiç beğenmedim zaten. Benimden kocaman bir sıfır. Çorbanız bittiyse tatlı ikram edeceğim. Onun birazıyla helva yaptıydım da. Kız çorbandan azıcık alabilir miyim? Mersi. Ay ne olur kız Cahit Bey benimki ekmeğin arasına koyun da birazcık karnım doysun ayol. Ay hiç şey görmedim. Ee, Cavit Bey'in getirdiği yemeğin e, gerek sunuşu olsun, gerek lezzeti olsun ben e, gerçekten çok beğendim. Uzun zamandır böyle bir çorba içmemiştim. E, açıkçası <laughs> bayağıdır çorba da içmemiştim ben. Diğer arkadaşlarının nimete yaptığı saygısızlığı gerçekten nefesle duruyorum Ve e, Cavit Bey'e benim verdiğim not bence e, 8. Ah elektrik parasını da ödeyememiştim. Ya ne, neyse. Yani. Ekranlarda Tayland usulü etler, İtalyan usulü salatalar, Pekin usulü ördekler gösterenler bir emeklinin evine girip de onun yemeklerini gösterse belki başımızdakiler Afrika'ya, Arabistan'a milyon dolarlar yardım yapacaklarına kendi vatandaşlarına yardım yaparlar. Ama o da reyting kalmaz tabii.